Willy. Willy sigarayı da sonuna kadar çekiyor. Selam delikanlı. Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar e, Stardew Valley'de geçmişe dönmek. Şu anda çiftliğimde her şeyim tamam. Buraya gelene kadar bayağı bir zorluklar çektim. Geçmişi hatırlıyorum da e, çiftliğe ilk geldiğim zamanı Robin benimle dalga geçmişti. E, bayağı bir bana gülmüştü daha doğrusu. Şimdi hadi hep beraber geçmişe bir dönelim. Çiftliğime geldiğimde arkadaşlar çiftliğim böyleydi. Her yer yaban otlarıyla doluydu, ağaçlarla doluydu. Ee, her yer harabe içindeydi. Burayı o zamanlar tarla yapmak bayağı bir zordu. Ee, çünkü o zamanlar her şey birinci seviyedeydi. Balt-, baltam olsun, kazmam olsun bayağı bir zorlanmıştım. Ee, daha sonra yavaş yavaş seviyemi arttırdıkça arkadaşlar, e, her şey kolaylaştı ama ilk günlerde o zamanlar bayağı bir zorlanmıştım. Günaydın Willy. Hatırlıyor musun ilk tanışımız günü? Burada bana olta vermiştin. Willy. Willy sigarayı da sonuna kadar çekiyor. Selam delikanlı. Kasabaya yeni tanı taşındığını duydum. Hoş geldin. Hoş bulduk Willy. Denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum. Denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum. Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Al bakalım, eski oltamı sana vermek istiyorum. Balıkçılık zanaatının devamlılığı benim için arz, benim için önem arz ediyor. Bakarsın bir ara dükkandan bir şeyler almaya gelirsin. Burada biz e, Willy'nin eski oltasını almışız arkadaşlar. Bambu oltayı aldık. Şimdi e, ben burada birkaç tane bambu oltayla balık yakalayıp ondan sonra da Willy'ye e, satmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani tutabilirsem balık. Tabi e, iridium oltayla e, tutmak çok kolay oluyor ama e, bunun da o kadar kolay olmayabiliyor. Şimdi deneyelim bakalım. Birkaç tane balık yakalayabilirsek iyi.
Tamam. Şimdi e, bakalım yakalarsak hangi balığı yakalayacağız. Bu biraz da bana şimdi tuhaf gelecek. Çünkü e, diğer oltaya alıştığım için bakalım o zamanlar nasıl balık yakalıyordum arkadaşlar. Ha iyi, kolaymış bu. Dur. Ha. Tamam, ilk balığı yakaladık. Sardalya hamsi geldi. Güzel. Vili dükkanı açana kadar burada balık yakalamaya çalışacağım. Kaç tane yakalayacağım bilmiyorum ama bak şu ortadaki mesafesi kısa olduğu için kaçtı gibi. Bayağı bir zorlanıyorum ama evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar tutamıyorum diyor ama gerçekten de onlara hak veriyorum. Bu oltayla bayağı bir e, balık zor yakalanıyor ki balığı ben kolay yakalayan bir insanım ama demek ki e, ilk verdiği olta bayağı bir kötüymüş bize. Tabii ki o zaman bir şekilde bir şeyler yapmışız, yani yakalamışız ama burada önemli olan e, balık yakalayıp seviyemizi artırmak. Seviye arttığı zaman arkadaşlar ondan sonra da ha, dingo balığı yakaladık. Farklı bir balık yakaladık bu sefer. E, seviyemiz arttıkça tabii bizim alacağımız oltalarda e, güzelleşiyor. Güzelleşiyor derken yani biraz daha iyi olta alıyoruz. Ondan sonra da zaten herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bakalım şimdiye kadar üç tane yakaladım. Ee, birazdan Vili dükkanını açar. Ondan sonra da bu balıkları ona satarız. İnşallah şu dördüncüyü de yakalayabilirim. Hareket etme. Tamam, yakaladık. Dördü yakaladık. Müzeci Kunter'le ilk tanıştığım günü hatırlıyorum da arkadaşlar. Ee, onun oraya ilk geldiğim gün diğer müzeci e, bütün müzeyi boşaltıp gitmişti. Ona ben bir tane tarihi eser gibi bir şey bulmuştum. Ee, bana bundan sonra müzeye bağışta bulunabilir misin diye söyledi. Ve o gün bugündür ondan sonra da zaten bana lahımın anahtarını verdi. Her yer bomboş. Ne oldu Kunter burada? Koleksiyonda tek bir parça bile yok. Diğer müzeci burayı hep boşaltmış.
Ne oldu? Bir şey mi buldun? Bir bakayım. Al bakalım. Nasıl, değerli bir şey mi? Olağanüstü. Oldukça eski. Buna da ayrıntılı olarak incelemeyi çok isterdim ama bu senin. Fark etmez Gunter. Fark etmez. Ben müzeye bağışta bulunurum. Sen canını sıkma, burayı doldururuz beraber. Bunu bir düşün, olur mu? Tamam. Düşünürüm. Şimdi bundan sonra buraya e, arkadaşlar bağış yaptıkça bildiğiniz gibi e, bize buradan hediyeler veriyor Kunter. Müzeye bağışta bulun. Hemen ilk bağışımızı burada bu şekilde yapalım. Ne verdi bize şimdi? Kazı bilimi ve e, çok güzel bir para kazandık. iki yüz elli gold. E, oyunun ilk başları çok iyi. Madenin ilk açıldığı günü hatırlıyorum da arkadaşlar, o zaman e, madende ne yapacağımı daha herhangi bir şekilde bilmiyordum. O yüzden oraya girdiğim zaman e, ve yaratıklar karşıma çıktığı zaman biraz heyecanlanmıştım ama e, tabii ki sonradan maden olayını da çözdük ve madeni bitirdik. Kaya beşinci günde e, parçalıyorlar ve biz de madene giriyoruz arkadaşlar. E, burada bizim Mar-, e, Marlon karşılaması lazım. Çünkü bize kılıç verecekti. Aynen öyle. Bize kılıç verecek burada. Kılıç da kılıça benzese. Eski maden kuyusuna bakıyordum. Burası yıllardır terk edilmiş halde. Yine de aşağıda oldukça fazla maden vardır. Ama bunun gibi karanlık, hiç kimsenin girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. Yani e, yaratıklar da var diyor. Al şunu, ihtiyacın olabilir. Evet, bize şu anda kılıç vermişti ilk gün arkadaşlar. Madenin, yani madene geldiğimiz ilk gün. E, burada aynı zamanda bize e, şeyi siz söyleyin. Kılıcı otomatik kullanıp kullanmadığımı soruyor. E, tabii ki evet diyeceğiz. Çünkü manuel olarak seçecektir. E, burada şimdi arkadaşlar şuradan birinci kattan e, başlıyoruz. Şuraya bakar mısınız? Elimdeki kazma Bazılarını tek seferde, bazılarını iki seferde kırıyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam onun e, şey kaydetmesi lazım. Ya da beş beş miydi tam olarak ben de hatırlamıyorum. Ama e, burada enerjimiz bayağı bir gidiyor, haberiniz olsun yani. Heh, bir, bir aşağı indik ikinci kata. E, şimdi buradan şu şeyleri de alacağız. E, bakır e, cevherlerini de alacağız arkadaşlar. Tabi buna dikkat etmemiz lazım. Bu arada kılıcımı da seçmem lazım ki şu slime'ları öldürebileyim. Tamam, onu öldürdük. Daha o zaman yani bayağı e, şeymiş arkadaşlar, siz söyleyin. Şimdi ben tabii e, oyun ilerledikçe her şeyin kolayına alıştığım için şu anda birazcık bana da zor geliyor. Çünkü canavarları neredeyse slime'ları tek seferde bu madende öldürebiliyorum. Hani yeni madende biraz zor oluyor ama ama burada mal bakın bir tane daha yengeç canavarı var. Enerjim de bayağı gitti. Tamam, bunu hallettik. Bakalım şu sandıklarda ne var? İyi. E, mahara ucu. E, bunu bir görevde istiyor bizden ama hangi görevde hatırlayamadım. Daha üçüncü katta e, bakın enerjimin yarısından fazlası gitmiş oldu. Şimdi nerede öyle? Şimdi enerjim bitmiyor yani. Dördüncü kata indik. Beş katta mı kaydediyordu acaba? İnan ben de hatırlamıyorum. Bunları e, bir tane şey aldım. E, enerjimi yükseltmek için siz söyleyin. Şunun adı neydi? Yaban bayır turpu aldım. Biraz enerjim yükselsin. Yoksa bayağı bir enerjim düştü ama çok az bir şey yükseldi. Neyse. Dur bakalım, belki de beşinci katta kaydediyordur. Dur şu slime. Tamam. Heh, evet. Güncellendi. Tamam. beşinci kırkıncı kata kadar diyor bize şey yap diyor ama şu anda enerjim bayağı bir bitti.
Bir de halk görevleri vardı arkadaşlar. Ona bayağı bir uğraşmıştım. E, çünkü otobüs tamirini yapmam lazımdı. Sera tamirini yapmam lazımdı. E, bunlar için bayağı bir para lazımdı bana. O zamanlar param olmadığı için tabii ki bayağı bir zorluk yaşadım. E, şimdiki tabii ki durumum çok iyi. Çünkü e, her türlü ürünü yetiştirip satabiliyorum ve aynı zamanda üretebiliyorum arkadaşlar. Başkanla arkadaşlar burada ilk defa e, ya ilk defa derken bu binanın önünde görüşmüştük. O zaman ne olduğunu anlamamıştım. E, bura halk evi. Daha sonradan tabii halk evi olduğunu öğrendim. O zamanki zamanda bilmiyordum. O zamanlar e, böyle perişan bir haldeydi. Ondan sonra tabii ki e, burayı gayet güzel bir şekilde düzelttik. Ama şu anda ilk hali buydu. Pelikan kasabası yazıyor. Yani şimdi içeriye geçeceğiz ve e, içerideki manzarayı da göreceksiniz. Joja Market zaten biliyorsunuz arkadaşlar buranın ne olduğunu. Joja Market burayı ele şeye almak istiyor, istiyor. E, ama son bir tane e, üye kalmış. Eğer ben de Joja Market'e üye olursam burayı Joja Market kendine şey olarak, depo olarak kullanacak. O yüzden e, ben burayı Joja Market'e üye olmadım arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Buradaki görevleri tamamladığım zaman e, gayet de güzel bir şekilde burayı, yani şu anda görmüş olduğunuz güzel oldu. Şu anda e, bir tane Junimo çıktı ve kayboldu. Tabi başkan görmedi. Herhalde görmüyor ya da bana gözüküyorlar. Tam olarak ben de bilmiyorum. İşte bu şekilde halk evine girmiş oluyoruz ve buranın hepsini e, tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar ve tamamlıyoruz. Bakın bir tane daha Junimo tam da başkanın arkasında çıkıyor. Sanki onlardan saklanıyorlar gibi. O da fare falan mı gördün diye şey yapıyor. Ee, ama onlar Junimo yani. Sonradan hiçbir şey yok. Tamam. Bundan sonra burayı açık tutacağım diyor başkan. İstediğin zaman gelip buradaki diyor kontrol edebilirsin diyor. Ondan sonra da ee, şimdi arkadaşlar buranın içeriye girelim ve şuradaki e, görevleri tamamlayacağız ama e, buraya başlamadan önce biliyorsunuz e, bu Joja Mart şeyin dilini çözmemiz gerekiyor ve bunun için de Büyücü Ramos'a gidiyoruz. Ondan sonra da burada istenen nesneleri, bizden istediği nesneleri buraya koyup ondan sonra da burayı tamamlıyorduk. Şimdi ise burayı bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi halk evinin bitmiş hali bu arkadaşlar. O zamanlar dediğim gibi bayağı bir uğraşmıştım. Ee, şu altta kazan dairesi. Şurası Para kasası, e, salon. İşte burayı böyle bitirdikten sonra e, halk evi bu hale aldı. Videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda arkadaşlar geçmişe bir yolculuk yaptık. E, ne kadar zorluklar yaşadıktan sonra bu hale geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Stardew Valley bölümü daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.